İman meseleleri, milletin gençliğin imanını kurtarmak. İmanından sonra farzlar sırayla. Namaz, oruç sırayla sırayla. Yani sen şimdi kafadan tarikata gir bilmem ne. Bunlar şeriata muhalif şeyler. İmanı tavsiye etmeden farzları yerine getirme. Hatta tarikat dersi vermezdiler. Mesela tarikat dersi taliminde bizim çocukluğumuzdan beri bir insan ders almak istediği zaman ona istihare yap denir. Bazı kere istiharesi 6 ay bir sene çıkmaz. Ama şimdi bakıyorsun zenginse istihareye lüzum yok abi bazı tarikatlarda. Hadi gel. İstihare diye bir şey kalmadı. Ne diyordu? Farz namazlarını kıl. Gel. Kaç sene kazası var? 30 sene. Kazasını bitmeden vermezlerdi. Kazası bile. Borcun var mı? Var. Öde gel. Kulakları var mı? Helallaş da gel. Niye? E sen tarikatın seyri sülüke gireceksin, Allah'a ulaşmak istiyorsun. E burada engeller var. Bu engelleri aşmadan ne ben seni kandırayım, ne sen beni kandır.